Kurbağalar prens mi?
Merhaba arkadaşlar. Başlıktan da anladığınız gibi bugün kurbağaları tanıyacağız. Ben biraz özelliklerini anlatayım. Sonra yeryüzünde birer prens olup olmadıklarına birlikte karar verelim, olur mu? elli beş ayrı türünden emin olunan bu canlılar Antarktika hariç tüm dünyada yaşıyorlar. Ağaçlarda, toprakta, suda, çölde, yani her ortamda yaşayabiliyorlar. on ile otuz yıl arasında ömürleri var. Hepinizin bildiği gibi dilleriyle avlanıyorlar. Uzun olan arka ayakları sayesinde çok uzun mesafeye zıplayabiliyorlar. Suda ise parmak aralarındaki perdeler sayesinde kolayca yüzebiliyorlar. Su kenarlarında, çimenlik alanlarda kolayca görebildiğimiz bu arkadaşlarımızı eminim hepiniz yakından sevmek için elinize almaya çalışmışsınızdır. İtiraf edin, bu çok kolay olmamıştır.
Peki neden kurbağaları yakalayamıyoruz?
Neden biliyor musun? Kurbağaların işitme duyuları çok güçlü olduğu için çevrelerindeki en küçük kıpırtıyı algılayabilirler. Bu yetenekleri sayesinde avcı yılanlardan da kaçabiliyorlar. Araştırmacılar son kırk yılda türlerinin yüzde üçünden fazlasının tükendiğini söylese de Güney Brezilya yağmur ormanlarında yedi yeni tür keşfedilmiş. Zehirli hayvan deyince aklımıza yılan, akrep gibi canlılar gelse de aslında biliyor musunuz? Dünyada en zehirli hayvan zehirli ok kurbağaları imiş. Bir insanı felç edebilir ya da derisindeki zehir yüz elli insanı aynı anda öldürebilirmiş. Endişelenmeyin sakın. Bu türün asıl yaşadığı ülke Orta Güney Amerika. Şimdi size çok ilginç bir bilgi vereceğim. Kuzey Amerika'da ağaç kurbağaları sadece kış uykusuna yatmıyor, kendilerini donduruyorlarmış.
Nasıl yani?
Toprak yüzeyine yakın yaprakların altında çevrelerindeki her şeyle beraber donuyorlar. Araştırmacılara göre kanlarında doğal antifriz varmış. Yaklaşık dört hafta kalpleri dahi atmadan bu şekilde kalıp havalar ısınmaya başlayınca hiçbir şey olmamış gibi canlanıyorlar. Çoğu zaman dikkatimizi çekmeyen, sadece çizgi filmlerden ya da masallardan tanıdığımız bu minik varlıklara Allah'ın böyle mucizevi yetenekler vermesini insan merak ediyor doğrusu. Kurbağalar bu dünyada niye vardır ki diye geliyor mu bazen aklınıza? Küçücük canlıların mükemmel yaradanını görmemiz için olabilir mi? Bakın yeryüzünün muhteşem düzeninde yapılan en basit bir insan müdahalesinin sonuçlarıyla ilgili bir gerçek hikaye anlatıp bitireyim. Yaklaşık seksen yıl önce Güney Amerika kara kurbağalarından bir kısım Avustralya'ya şeker kamışları böceklerini yesinler diye getiriliyor. Şimdilerde ise bir milyon kilometreye yayılmış ve yaklaşık iki yüz milyon kişilik bir ordu haline gelmişler.
Dişilerin bir seferde yirmi bin yumurta bıraktığı düşünülürse bu normal. Yavru ve yetişkin hepsi zehirli olan bu tür Batı Avustralya sınırına dayanmış. Yaban hayvanları bunları yedikleri için ölüyorlar. Böylece doğal denge bozuluyor. Şimdi bu ülkede çoluk çocuk insanlar diğer hayvanlar tamamen yok olmasın diye mücadele ediyor. Anladınız değil mi? En küçükten en büyüğe her varlık nasıl da mükemmel yerleştirilmiş evrenimize. Kurbağalar prens mi bilmem. Ama bu dünyada her varlığı çok değerli yaratmış Rabbimiz. Öyle değil mi? Hoşça kalın.
Hoşça kalın.